İnsanlara bakıyorum. Başkalarına hep evet derler. Özellikle hayatına giren kişilere hep evet diyorlar. Ve bu kişiler gerçekten kendilerine, kendinize hayır dedik, dediğiniz için, kendinizden vazgeçtiğiniz için, hayatınıza giren kişilere hep evet dediğiniz için kaybeden sizsiniz. Bilgelik bir güçtür. Aslında ne kadar kullanacağımızı bilmek önemlidir. Bunları nasıl kullanacağım? Bu bilgiyi nasıl kullanacağım? Ne kadar yeterli olabileceğim? İşte bunu bilen gerçek bilgedir. Bazen bir şeyleri kaybediyoruz. Kaybettiğimiz şeyler için biz savaşmıyoruz. Kaybettiğimiz şeyleri için başkalarını savaştırıyoruz kendi hayatımızda. Oysa kaybettiğimiz şeyler kendimiz savaşırsak sonunda yine biz kazanacağız. Ya da kaybettiğimiz kişiliğimiz. Eğer bir kişiliğimizi kaybetmişsek, kişiliğimizi kazanmak için biz savaşmıyorsak, başkaları bizim kişiliğimiz için savaşıyorsak bu kişiliğimizi kaybetmişizdir. Yoksa biz kendi kaybeden kişiliğimiz için savaşırsak kendi kişiliğimizi kazanacağız. Bu da muhteşem ve mükemmel bir kişilik olacaktır. Bir iletişimsizlik var. Kimse kimseyi anlamıyor. Kimse kimseyi dinlemiyor. Dinlemeden halde yanlış anlıyor ve onu yanlış anlamaya, anlatmaya çalışıyor. Özür dilemiyoruz. Hep üste çıkıyoruz.